Buyurun komiserim.
Haberleri iyi savcım. Beykoz tarafından arıyorum. Ferhat'a ait başka bir sevkiyata el koyduk. Kilolarca uyuşturucu ele geçirdik.
Harika bir haber.
Bilsen çıldırırsın. Benim bildiğim bilsen çıldırırsın lan. Pelin. Kim aldı lan malları?
Diyelim. Birbirimizi üzdüysek kusura bakmayın başkomiserim.
Estağfurullah Sayın Savcım. Tekrar teşekkürler.
İyi günler.
Size de.
Polis malı, malı yakalamış abi.
Hadi lan. Nasıl olur lan? Önleminiz...
Bak istersen.
Bizim münasip.
Rıza'nın ekibi mi?
Hayır, kom ekibi almış. İşin içinde yine Savcı Faruk var.
Ulan o kadar işimiz var. Bir de savcısıyla mı uğraşacağız?